Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A G, bazı oyuncuların deyimiyle G para nasıl kazanılır, nasıl kasılır, A G ve G para kasma taktiklerini göstereceğim. Bu konu hakkında kanalımda güncel olarak videolar paylaşıyorum. A G nasıl kazanılır serimizin ikinci videosu bu. A G ilk çıktığı zamanlarda kazanım videosu paylaşmıştım. Onu da sayarsak A G kasma videomuzun üçüncü bölümü aslında. Öncelikle A G nedir? Bundan da bahsedeyim. U C'den sonra en değerli para birimi denebilir. Şans sandığına U C ile gelen eşyalar A G ile gelmeye başladı. Artık A G'de değerli bir para birimi. A G'lerinizi boşa harcamayın. Pilot seti falan da A G ile alınıyor. Şimdiden bilginiz olsun. Yakın zamanda o konu hakkında da detaylı bir tanıtım videosu gelecek. Öncelikle etkinlik kısmına bir bakalım. Hangi etkinliklerden A G kazanabiliyoruz? Liviki Keşfet etkinliğinden elli A G kazanmak mümkün. Midstay'in görevini tamamlayarak elli A G kazanabilirsiniz. Eva sıfır bir ateş etkinliği var. Bu etkinlikte de günlük görevleri tamamlayarak A G kazanabilirsiniz. Soldan sağa ilerleme sağlıyorsunuz. İlerleme neticesinde elli A G kazanıyorsunuz. Şimdi diğer etkinliklere bakalım. Wood Süper Dükkanı, yani takas dükkanından da A G kazanmak mümkün. Bir burgere elli A G veriyor. on kere satın alma hakkımız var. Buradan da A G kazanabilirsiniz. Süper katliam etkinliğinden de kazanmak mümkün. Harekete geç kısmında e, görev ödülleri bulunuyor. Bu görev ödüllerinden de A G veriyor oyun. Onun haricinde etkinlik takas dükkanından da alabiliyorsunuz A G. Royal Arena taarruz maç etkinliği var. Bir maç tamamlarsanız yüz A G kazanabiliyorsunuz. Ödüller için Royal Arena taarruz modunda belirli görevleri tamamla diyor. Görevleri tamamlayarak ödüller kazanabilirsiniz. Tam takım etkinliği var. Bu tam takım etkinliğinden de A G kazanmak mümkün. Ee, davetli arkadaşlar bir olursa yüz A G kazanabilirsiniz. Onun haricinde arkadaş yardımı takas kısmı var. Yani takas dükkanı. Bu takas dükkanından da A G almak mümkün. Şimdi R I P'in alt kısmında, afişli etkinlik kısmında Evangelion Discovery diye bir etkinlik var. Bu etkinlikte de böyle kırmızı sandıklar var. Bu sandıklarda da A G çıkıyor. yirmi A G. elliye kadar çıkıyor. otuz A G. otuz A G. kırk A G. Etkinlik sonuna doğru elli A G bulunuyor.
Bitti. Royal Pass seviye ödüllerinden de A G kazanmak mümkün. Size şu şekilde göstereyim. Seviye birden seviye elliye kadar A G var. Seviye ikide elli. Seviye altıda otuz. Seviye on ikide otuz. Seviye on altıda otuz. Seviye yirmi ikide otuz. Seviye yirmi altıda otuz. Seviye otuz ikide otuz. Seviye otuz altıda otuz. Seviye kırk ikide otuz. Sonra doğru o da elli veriyor. Seviye kırk altı elli. Yani seviye ödüllerinden de A G kazanmak mümkün. Klan kısmından da A G kazanabilirsiniz. Klan savaşını kazanırsanız, e, ve ele geçirme ödülünü alırsanız A G kazanıyorsunuz. dört adet klasik sandık kuponu parçacığı ve elli A G veriyor ve on dört gün sürüyor bu. Pardon, doğru on dörtmüş. on dört gün sürüyor ve ele geçirme ödüllerinde A G bulunuyor. Ben, e, şu zamana kadar üç kere savaş kaybetmişim. E, savaş kaybetmeseydik daha fazla A G kazanabilirdik. Katkı yapılan puanlar kısmından da A G kazanabilirsiniz. E, büyük ödül kısmında da A G var. Birinci olursanız yüz, ikinci olursanız elli A G kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde hedef kısmından da A G kazanabilirsiniz. yirmi, elli ve yüz olarak. Burada kişisel görevler var. Bu kişisel görevlerden puan kazanıyorsunuz. Bu puan neticesinde ilerleme sağlayarak A G kazanıyorsunuz. Yani enerji aslında o puanın ismi. Ban Güvenlik Merkezi'nden de A G kazanabilirsiniz. Eğer dedektifseniz dedektif inceleme ödüllerinde de var A G. Müfettiş Er birden Müfettiş Er dörde kadar A G var. Şöyle geçeyim. yirmi beş, yirmi, otuz, yirmi beş, otuz beş, altmış, otuz, kırk, altmış, kırk, yetmiş gördüğünüz üzere. Sonra zaten malzeme sandığı ve klasik sandık kuponuna dönüyor ödül. Müfettiş Er birden Müfettiş Er dörde kadar, e, seviye ödülü A G. C iki S altı sezon kısmından sezon dükkanına geçiş yapıp oradan da A G alabilirsiniz. Bir sezon parasına beş A G alıyorsunuz. E, toplamda bin beş yüz A G alabilirsiniz. Her sezon hakkınız yenileniyor. Shop kısmından günlük sürpriz paketinizi açmayı unutmayın. Günlük sürpriz paketini günde bir defa ücretsiz açabilirsiniz. Buradan da günlük on A G kazanabilirsiniz. A G paketi bulunuyor. Bu A G paketini günde bir defa satın alabilirsiniz. beş U C'ye içinden rastgele bir U C miktarı çıkıyor. beş yüz, üç yüz elli, iki yüz elli, yüz elli, yüz ve elli A G bulunuyor. İçinden rastgele bir A G geliyor. Yani beş yüz de çıkabilir, elli de çıkabilir. Tamamen şansa bağlı. Ben bunu dört kere açtım. elli A G çıktı. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınızla da, e, A G gönderip A G alabilirsiniz. Size şu şekilde göstereyim. Şimdi profile geçiyorum. Buradan bağlantı kısmına geçiyorum.
Ee, bakın burada bağlantı çeşidi bulunuyor. beş kardeş, bir sevdalı, beş kanka ve beş can dostu ekleyebiliyorsunuz. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınızla birbirinize A G gönderip A G alabilirsiniz. Size şu şekilde göstereyim. Eğer bağlantı kurmadığınız arkadaşınıza A G yollamak istiyorsanız e, bağlantı kurmanız gerekiyor. Bakın B P gönder çıkıyor. Benim Cihan'la bir bağlantım yok ama Eşkıya ile var. Kanka olarak gözüküyor. Şimdi Eşkıya'ya tıklayayım. Bakın A G gönder yazıyor. Yani arkadaşınız A G göndermek istiyorsanız bağlantı kurmanız gerekiyor. Şöyle de göstereyim. Bakın sana A G gönderdi diyor. Liyakatınız yüksekse, yüksek liyakat sahibi olmanın avantajları diye her ay size posta kutunuza böyle bir hediye gönderilir. Hediyede elli A G bulunuyor ve popülerlik bulunuyor. Posta kutunuzu kontrol edip almayı unutmayın. Repeat'im etkinliği var. Bu Repeat'im etkinliği e, yeni sezon, yani yeni sezon pesi geldiğinde geliyor. M on iki Royal Pass takımı geldiğinde de A G kazanabilirsiniz. Şu an e, M on birin sonuna geldiğimiz için bu etkinlik kalktı. E, Royal Pass açan oyuncular e, Royal Pass takımı etkinliğine katılıyor ve katılan oyuncunun ilerlemesine göre buradan ödüller kazanıyorsunuz. yüz yirmi A G kazanmak mümkün. Abonelik heyecanı diye bir etkinlik bulunuyor. Bu etkinlikten de A G kazanmak mümkün. Bir de Custom Pack etkinliği var. İki hafta önce gelmişti oyuna. Custom Pack etkinliğinden de A G kazanmak, A G kasmak mümkün. altmış altı U C, bin iki yüz A G, sekiz lira otuz kuruş. Normalde altmış U C dükkanda on bir lira. Size şu şekilde göstereyim. Ve yanında hiçbir hediye de yok. Yani altmış U C'yi alıyorsun bir de on bir liraya. Hiç karlı değil. yüz yirmi artı on iki U C yani yüz otuz iki U C bin beş yüz A G on altı lira. yüz doksan sekiz U C ve bin beş yüz A G yirmi dört lira. Bu etkinlikte püf nokta U C artı yüzde yazan eşyayı seçmeniz. Eğer bu U C artı yüzde olan eşyayı seçerseniz yanına artı U C alıyorsunuz. Normalde bu U C artı yazanı almasaydım yüz seksen U C alacaktım. Ama bu U C artı olan eşyayı seçtiğim için yanına ek U C alıyorum. üç yüz otuz U C üç bin altı yüz A G kırk lira. altı yüz altmış U C üç bin altı yüz A G seksen iki lira. Etkinlikleri güncel olarak takip ederseniz A G biriktirmek kolay olur. Etkinlik kısmından hangi etkinliklerden A G kazanabiliyorsunuz gösterdim. Bu A G nasıl kazanılır, bazı oyuncuların deyimiyle G parası nasıl kazanılır, nasıl kasılır kanalımda güncel olarak videolar olacak. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. A G kazanma serimizin üçüncü bölümü bu. Daha da devamı gelecek. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.